Hepinizi ama hepinizi çok çok tebrik ederim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarım ülkesidir. Mezopotamya kültürü, Mezopotamya'nın ürünleri, tohumları dünyaya yayıldı. Dünyaya Mezopotamya ve Anadolu tohum dağıttı. Ama üzüntüyle belirteyim, biz şimdi verdiğimiz o tohumları üretenlerden ithal ediyoruz. Bu nasıl? Nasıl? Anadolu'ya yakışır mı? Ben Erzurum'da 1963-67 yılları içerisinde görev yaptığımda bir günde döküm mevsimi denilen 10. 11. 12. ayda bir günde 120 rapor verdiğimi bilirim. Ve bu raporun en küçük toplu sayısı 200 adet. En küçüğü. Her bir rapor 450-500. Ve bu nerede? Erzurum'dan Adana Kürkçülere, Kürkçülerden bütün Orta Doğu'ya, bütün Avrupa'ya ihraç ediliyordu toklu. Şimdi Türkiye ne hale geldi? İsyan etmemek elde değil. Hani şeker fabrikalarımız? Hani elmalı kurumlarımız? Niçin, niçin, niçin satıldı? Soruyorum sizlere, hepinize soruyorum, bütün Türkiye'ye soruyorum. Niçin bunlar satıldı diyebiliyor musunuz? Türkiye'yi mahvetmeye kimsenin hakkı yoktur. Muhterem arkadaşlar, bakın bu fotoğrafa. Bu fotoğraf Ardahan'da 18 Haziran'la 18 Temmuz ayları içerisinde bu silüet ortaya geliyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu bir ulviyettir. Bu büyük bir, nasıl söyleyeyim, mükemmeliyettir ve eylerdendir bu adam, eylerden.
Öldüğü zaman Esselamun aleyküm demiştir. Affedersin, aleyküm selam demiş ve gözünü yummuştur. İyilerdendir. İyilerden olduğu için de bu silüet ortaya çıkıyor. Onun için bunun kıymetini bilmek, bunu başımızın daima tacı yapmak ve bunun yolundan yürümek bu memleketin temel esasıdır, temelidir, temeli. Onun için muhterem arkadaşlar, muhterem meslektaşlarım, demin çok iyi konuşan beyaz gömlekli bir arkadaşımız neydi? Efendim?
Nedim Hoca.
Nedim Hoca. Onu tebrik ediyorum. Çok güzel noktalara temas. Hepiniz çok güzel noktalara temas ettiniz. Unutmayalım, bu memleket tarım memleketidir. <coughs> Tarım olmadı, olmaz. Önce tarım, sonra sanayi. Onun için tarıma çok kıymet ve değer vermemiz lazım. Ben Ardahanlıyım. Muhterem arkadaşlar, Anadolu'nun birçok yerlerinde gerek Kars'a gerek Ardahan'a ve öyle ki pazar hariç her Allah'ın günü hayvan pazarı vardı. Bugün üzüntüyle belirteyim, haftada bir gün hayvan pazarı olmuş. Bu ne kadar acı bir şey. Onun için hayvancılığımıza, tarımımıza çok ama çok kıymet vereceğiz. Bugün pahalılıkla Türkiye nereye gidiyor? Bunun için hep el birliği yapmamız lazım. Köyler boşaltıldı, kasten yapıldı, beyler kasten yapıldı. Türkiye'yi yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu da yapan emperyalizmdir. Bunu kabul etmeliyiz, bunu görmemiz lazım. Köyler boşaltılmamalıdır, köyler cazip hale getirilmelidir. Sizleri hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Çok çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, kusura bakmayın. Heyecanlı bağışlayın lütfen.